Merhabalar, bu videomuzda General Mobile yirmi Pro telefona nasıl root yapabileceğimizi ve yaptığımız bu root işlemini nasıl geri alabileceğimizi göstereceğim. Bu cihazın stok yazılımı bugüne kadar paylaşılmadığı için internette doğru bir root yöntemi de bulunmuyordu. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde G S M Turkey nokta net sitesinde Phase otuz dört isimli kullanıcı cihazın stok ROM'unu paylaşmış. Paylaşılan bu dosya sayesinde cihazımı bir nebze olsun riske atarak root yapmayı başardım. Peki bu riskler neydi? Paylaşılan ROM dosyasının tam olarak derleme sürümü yazmıyordu. Ben tamamen deneme yanılma yoluyla riskleri de göze alarak bu işe giriştim ve başarılı oldum. Şimdi işlemleri göstereceğim ama işlemleri göstermeden önce birçok uyarım var. Onları yapayım. Öncelikle bu videoda gösterdiğim işlemleri yaptığınızda cihazınızda oluşabilecek herhangi bir arızadan ben sorumlu değilim. Sorumluluk tamamen size aittir. Ayrıca bu videoda gösterdiğim işlemleri yaptığınızda cihazınızdaki bütün veriler silinecektir. Önemli olan verilerinizin yedeğini önceden almanız gerekmektedir. İşlemleri yaparken çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü paylaşılan ROM'un içerisinde scatter dosyası yok. Eğer ROM'a bir zarar verirseniz elimizde bulunan stok ROM'un cihaza nasıl yükleneceği hakkında benim bir fikrim yok. Videoda gösterdiğim şekilde adım adım ilerleyin. Ayrıca yine söylüyorum, işlemin riskli olduğunu unutmayın. Şimdi işlemlere başlamadan önce cihazınızdaki yazılım sürümünün benimkiyle aynı olması lazım. Ayarlar kısmına gidiyorum. En aşağıya iniyorum. Telefon hakkında kısmına geliyorum ve yazılım güncellemeye giriyorum. Bakın burada mevcut versiyon R G beş yüz bir yirmi iki sıfır dört yirmi F S iki bin yirmi iki sıfır dört yirmi on yedi on beş. Evet, benim yazılım versiyonum bu. Eğer siz de bu işlemleri yapacaksanız tamamen aynı yazılım versiyonunda olmanız lazım. Çünkü bu işlem için ayarlanan boot dosyası tamamen bu versiyonda çalışacaktır. Hatta tamamen aynı versiyonda olsanız bile yüzde yüz çalışacağını garanti edemiyorum. Çünkü ben bu işlemi sadece kendi telefonuma uyguladım. Cihazlar arası farklılıklar olur mu onu da bilmiyorum. Ondan dolayı riskli bir işlem olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Hal böyleyken diğer versiyonlar için çalışıp çalışmayacağını hiç bilmiyorum. O yüzden sizde de bu versiyon varsa işlemlere başlayabilirsiniz. Evet, şimdi burada bir defa geriye geliyoruz. Şu anda cihazımızın kablosunu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Benim cihazımın kablosu bağlı. Siz de şimdi bağlayabilirsiniz. Ardından en aşağıya gidiyoruz. Burada derleme numarası var. Buna yedi sekiz defa basıyoruz ve artık bir geliştiricisiniz yazıyor. Bir defa geriye geliyoruz. Sistem kısmına giriyoruz. Buradan gelişmişe tıklıyoruz ve buradan geliştirici seçeneklerini açıyoruz. Bakın burada öncelikle yapmamız gereken O E M kilit açmayı aktifleştirmek. Aktifleştiriyorum ve etkinleştir butonuna basıyorum. Ardından biraz daha aşağıya gidiyorum.
U S B hata ayıklamasını açıyorum ve tamam diyorum. Evet, telefonun bilgisayara bağlı olduğu için bir R S A izni istedi burada. Bu tiki işaretliyorum ve izin ver diyorum. Şu anda telefonumuz bilgisayarımıza bağlandı. Şimdilik telefonumuzda yapacağımız işlemler bitti. Bilgisayar tarafına geçiyoruz. Video altına koymuş olduğum linklerden dosyaları indiriyoruz. Ve öncelikle minimal A D B ve Fastboot'u kurmamız lazım. Çift tıklıyorum. Next, next, next diyorum. Next diyorum. Masaüstü simgesi oluşturulması için burayı tikli bırakıyorum. Next diyorum. Install diyorum. Yükleme tamamlandı. Finish diyerek işlemi bitiriyorum ve minimal A D B ve Fastboot açılıyor. Eğer açılmadıysa masa üstündeki simgemize tıklayarak da başlatabiliriz. Şimdi telefonumuzun bilgisayar tarafından görünüp görünmediğine bakmamız lazım. Önce buraya A D B Devices yazıyoruz. Evet, R S A iznini de verdiğimiz için burada device şeklinde cihazımızı gördük. Şimdi cihazı Fastboot modunda başlatacağız. A D B boşluk reboot boşluk bootloader yazıyoruz. Evet, komutumuzu yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Şimdi telefonumuz Fastboot moduna giriyor. Evet, şu anda telefonun en alt kısmında şöyle kamerayı odaklayalım. Fastboot mod yazıyor. Evet, kameramız o kısma odaklayamadı ama cihazımız Fastboot moda girdi. Fakat cihazı Fastboot modunda bilgisayara tanıtmamız lazım. Şu anda sürekli U S B takma ve çıkma sesi geliyor. Şimdi arama kısmına aygıt yöneticisi yazalım. Benim bilgisayarım İngilizce olduğu için ben buraya Device Manager yazıyorum. Siz aygıt yöneticisi yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, aygıt yöneticisine girdik. Bakın burada Android isimli bir cihaz var. Biz bu cihazı tanıtacağız. Masa üstüne daha önceden almış olduğumuz U S B driver klasörünün içerisini göstereceğiz buna. Android'e sağ tıklıyorum. Sürücüyü güncelleştir diyorum. Buradan bilgisayarımdan seç diyorum. Ardından yine bu alttaki kısma tıklıyorum. Burada tüm cihazları göster seçiliyken ileri diyorum. Burada disketi var diyorum. Burada bizden klasör seçmemizi istiyor. Browse diyoruz ve masa üstündeki U S B driver klasörünün içerisinden Android Win U S B nokta inf dosyasını seçiyorum. OK diyorum ve burada üç seçenek çıkıyor karşıma. Burada Android Bootloader interface'i seçip Next diyorum. Yes diyorum. Şu anda cihazımın Fastboot driver'ı yüklendi. Bakın burada Android Phone, Android Bootloader Interface olarak görünüyor. Şimdi tekrardan komut satırımıza gelelim. Az önce biz O E M kilidin açılması için bir başvuruda bulunduk. Şimdi tamamen açacağız. Öncelikle cihazımızın tanınıp tanınmadığını görmek için Fastboot Devices yazıyoruz.
Evet, bu kısımda cihazımın seri numarasını ve hangi modda olduğunu gösteriyor. Fastboot modunda. Şimdi buraya fastboot boşluk flashing boşluk unlock yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet, şu anda telefonumuzun ekranında yazılar çıktı. Şu anda burada bize bu işlemleri yaptığımızda cihazımızın bootloader kilidinin açılacağını söylüyor. Bu işlemin riskli olduğunu söylüyor. Ayrıca bu işlemi yaptığımızda cihazımızın sıfırlanacağını söylüyor. Ve devam etmek istiyorsanız ses arttırmaya, iptal etmek için ses kısmaya basın diyor. Ben şimdi ses arttırmaya basacağım. Evet, şu anda bootloader kilidini açma işlemi başladı. Evet, işlem tamamlandı. Hala Fastboot'tayız. Şimdi tekrardan Fastboot Devices yazalım. Fastboot'ta olup olmadığımı kontrol ettim. Fastboot'tayım. Şimdi cihazımıza root edilmiş boot dosyasını atacağız. Fastboot yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Flash yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Boot yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve bu kısımda G M yirmi Pro boot yirmi beş bin iki yüz olan dosyayı seçiyoruz ve buraya bırakıyoruz. Evet, şu anda dosyamızın konumu geldi buraya. İşlemimiz tamam. Şimdi bir defa komut satırına tıklayıp Enter'a basıyoruz. Ve şu anda işlemimiz tamamlandı. Cihazımızı yeniden başlatabiliriz. Fastboot reboot diyoruz. Enter'a basıyoruz. Şu anda cihazımız başlıyor. Evet, bu kısımda bir uyarı geliyor. Cihazın bootloader kilidini açtığımız için o uyarı orada hep duracak. Her açılışta gelecek. Şu anda cihazımızı sıfırladığımız için ilk açılış birazcık uzun sürecek. Ben bu kısmı hızlandıracağım. Evet, şimdi cihazımız açıldı. Normal bir şekilde kurulum ayarlarını yapıyorum. Buraları da hızlı geçeceğim. Evet, şu anda telefonumuz açıldı. Uygulamalarımız arasında Magisk görünmüyor. Magisk'i A P K olarak yüklememiz lazım. Şimdi telefonun dosya paylaşım modunu açıyorum. Buraya geliyorum ve dosya aktarımını seçiyorum. Ardından indirmiş olduğumuz dosyaların içerisindeki Magisk yirmi beş nokta iki dosyasını kopyalayıp bu bilgisayara girip cihazın hafızasının içerisine Magisk dosyasını yapıştırıyoruz. Ardından geriye gelelim. Burada General Mobile dosyalara girelim. İzin ver diyoruz. Dahili belleğe giriyoruz. En aşağıya inip Magisk dosyasını seçiyoruz.
Burada güvenlik izni istiyor. Bu kaynaktan izin verine tıklıyoruz. Bir defa geriye geliyoruz. Yükle diyoruz. Evet, şu anda Magisk yüklendi. Aç diyelim. Ek kurulum gerekli diyor. Ek kuruluma ihtiyaç var, cihazınızın yeniden başlaması gerekiyor diyor. Tamam'a basıyorum ve beş saniye içinde cihazımız yeniden başlıyor. Evet, şu anda telefon açıldı. Uygulamalarımızın arasında Magisk görünüyor. Açalım Magisk'i. Evet, şimdi yüklü diyor. Sorunsuz bir şekilde Magisk'i yüklemiş olduk. Şimdi Root Checker ile ben root işleminin başarıyla gerçekleşip gerçekleşmediğini test edeceğim. Sizin bunu yapmanıza gerek yok. Evet, şu anda Root Checker'ı indirdim. Hemen başlatalım. Ayrıca internete de bağlıyım. Evet, uygulamayı başlattım. Kökü doğrula diyorum. Evet, Magisk iznini istedi. İzin ver diyorum. Ve bakın burada tebrikler, kök erişimi bu cihaza düzgün bir şekilde yüklendi diyor. Şu anda cihazımız sorunsuz bir şekilde rootlandı. Böylece cihazımızı rootlamayı başardık. Evet, şimdi cihazımızdan root'u nasıl kaldıracağımızı ve bootloader kilidimizi nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Öncelikle cihazdan Magisk uygulamasını siliyoruz. Uzun bastım. Yüklemeyi kaldır diyorum. Tamam diyorum. Evet, şu anda Magisk uygulaması silindi. Ardından cihazımızı tekrardan Fastboot modunda başlatmamız lazım. Evet, cihazımız sıfırlandığı için şu anda U S B hata ayıklama izinleri açık değil. Hemen onu açalım. Ayarlara gidiyoruz. Yine en aşağı iniyoruz. Telefon hakkında giriyoruz. Yine en aşağıya giriyoruz. Derleme numarasına yedi sekiz defa basıyoruz. Bir geliştiricisiniz deyince geriye geldik. Sisteme giriyoruz. Gelişmişe giriyoruz. Geliştirici seçeneklerine giriyoruz. Aşağıya inip U S B hata ayıklamasını açıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi R S A izni gelecek. Evet, R S A izni geldi. Tiki işaretledik ve izin ver dedik. Şu anda cihazımız bilgisayarımız tarafından görünecek. Yine minimal A D B ve Fastboot'u açıyoruz. Yine A D B Devices yazıyoruz. Evet, cihazımızı gördük. Şimdi yine Fastboot'a girmemiz lazım. A D B Reboot Bootloader diyoruz ve Enter'a basıyoruz. Evet, şu anda cihazımız yine Fastboot moduna girdi. Hemen Fastboot Devices yazalım. Cihazımızı göremedik. Bir daha yazalım. Evet, şu anda ben Fastboot'ta cihazımı göremedim. Hemen aygıt yöneticisine gireyim. Büyük ihtimalle driver problemi var. Evet. Burada Android isimli cihazımızı bir daha tanıtmamız lazım. Yine aynı işlemleri yapıyoruz.
Tüm aygıtlar seçiliyken ileri diyoruz. Have disk diyoruz. Browse diyoruz ve Android Win U S B dosyasını seçerek OK diyoruz. Yine Android Bootloader Interface seçip Next diyoruz. Yes diyoruz ve cihazımız şu anda kuruldu. Evet, yine cihazımızı gördük. Ardından yine Fastboot Devices'ı yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet, şu anda Fastboot'ta cihazımızı gördük. Root'u kaldırmak için cihazımıza orijinal boot dosyasını yazmamız lazım. Fastboot flash boşluk boot boşluk. Şimdi boot img dosyasını buraya sürükleyeceğiz. Bakın, bu orijinal boot dosyası. Bunu tutuyorum ve buraya yapıştırıyorum. Enter'a bastığımda şu anda cihazımızdan root kalkmış oluyor. Ayrıca bootloader kilidini de kapatmak istiyorsak o komutumuzu da girelim. Fastboot flashing lock diyorum bu sefer. Enter'a basıyorum. Yine uyarı geliyor. Bootloader kilidini kapatacaksan cihazın sıfırlanacaktır diyor. Yine ses arttırma tuşuna basarak onaylıyoruz. Bastım şu anda. İşlem başladı. Ve şu anda işlem tamamlandı. Cihazımız hala Fastboot'ta. Bakalım Fastboot'ta mı diye. Fastboot Devices diyorum. Evet, Fastboot'ta görünüyor. Şimdi Fastboot Reboot diyorum. Enter'a basıyorum. Ve şu anda cihazımız tekrardan sıfırlanacak. Ve bootloader kilidi kapalı bir şekilde açılacak. Evet, cihazımız tekrardan açıldı. Hızlı bir şekilde kurulum ayarlarını yapıyoruz. Evet, şu anda cihazımız başladı ve root'u kaldırmış olduk. Şimdi ayarlara gidelim. O E M kilidinin durumuna bakalım. Telefon hakkında kısmına geliyorum. Derleme numarasına basıyorum. Geliştirici oldum. Bir daha geriye geliyorum. Sistem kısmına geliyorum. Gelişmişe geliyorum ve geliştirici seçeneklerine giriyorum. Bakın, şu anda O E M ile kilit açma görünür vaziyette. Şu anda O E M ile kilit açmayı da kapatıyorum. Cihaz koruma özelliğini etkinleştirmek için yeniden başlatın diyor. Bir defa da yeniden başlatırsak cihazımızın bootloader kilidi tamamen kapanmış olacak. Ve bu şekilde işlemlerimizi tamamlamış olduk. Böylece videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.